Evet, bugün Konya'dayız. Konya Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nde bulunuyoruz. Buraya Hasbeyler Köyü Muhtarlığı olarak daha önce bir proje hazırlamıştık. Uzun zamandır çalışıyoruz. Sayın Kaymakamımız İsmail Çorumluoğlu'nun destekleri ve teşvikleriyle şartları uyan köyümüzden 6 arkadaşa bir koyun projesi hazırlamıştık. Hazırlıklarımızı tamamladık. Kaymakamlığımız, İlçe Tarım Müdürlüğümüz, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfımız ve Hasbeyler Köyü Muhtarlığımız ortak bir proje hazırlandı. Bugün koyunlarımızı seçmeye geldik buraya. Hayvanlarımızı seçtik. Biraz sonra kamyona yükleyip döneceğiz. Biz sadece amacımız köyümüzün, bölgemizin ve Türkiye'nin üretimle kalkınacağını, tüketim toplumu olmaktan çıkmamız gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden köyde hayvancılığı, tarımı ve üretimi muhtarlık olarak destekliyoruz. O nedenle Karadeniz Ereğli ve bölgesindeki küçükbaş hayvancılık açısından en büyük sürü bizim köyümüzde. Bunun yanında tekrar yeni üretici arkadaşları kazandırarak bu sayıyı daha da fazlalaştırdık. Belki de arkamızda bırakacağımız en iyi projelerden, yaptığımız projelerin en iyisi olduğunu düşünüyorum. Köylümüze, bölgemize hayırlı uğurlu olsun. Bu bağlamda bize üretim açısından her türlü desteğini esirgemeyen Karadeniz Ereğli Kaymakamı Sayın İsmail Çorumluoğlu'na, Karadeniz Ereğli İlçe Tarım Müdürümüz Osman Bey'e ve Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Buraya bizimle beraber hayvanları seçmeye gelen ilçe tarım uzmanlarımız Doğan Bey'e ve İlker Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Uzun zamandır Sayın Muhtarımız Hasan Duman bu projeyle uğraşıyordu ve sonunda gerçekleşti. Bu projede emeği geçen muhtarımız özellikle Tarım İlçe Müdürü Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ediyoruz. Hepsine sonsuz saygılarımızı sunuyoruz.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Bu projede emeği geçen Hasan Muhtarıma, Kaymakama, İlçe Tarım Müdürü'ne ve emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Bu projede muhtarımız Hasan Duman'a teşekkür ederiz. Kaymakamımıza, valimize, şeyimize çok teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Herkese teşekkürler.
Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun.